Bir şey danışabilir miyim? Anneme çiçek alacağım da iki tane çiçek arasında kaldım. Bilemedim hangisini alsam. Ya bir bu var.
Hı.
Bir de bu var. Hangisi daha iyi olur yani?
Şu öbürü daha hoş duruyor.
Sizce hangisi daha güzel?
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Orada çiçekçi var orada. Orada.
Siz anneler gününüzü kutladılar mı?
Yani.
Bir şey vermek istiyorum.
He?
Şöyle birer tane ben size şöyle kırmızı mı demiştiniz?
Evet.
Tamam. Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Senin de annenin anneler günü kutlu olsun ya.
Şöyle. Onu da kutlayacağım. Onu da kutlayacağım. Şöyle birer tane de şey vereyim ben. Mesaj kartı.
Çok duygulandırdın beni ya.
Ne demek ya?
Hı?
Ya çok üzülürüm ama ya. Siz çok vefalı, sabırlı insanlarsınız. Siz iyi ki varsınız.
Teşekkür
Ya ama çok çok üzüldüm ben şimdi. İyi misiniz?
ederim. Çok teşekkür Estağfurullah.
Çok özür dilerim ya.
Çok mutlu oldum. Ee, evladın olur. Sana da babalar gününde böyle güzel
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Anneler gününü kutlamadığımız son bir kişi kaldı. Sana çiçek getirdim. Ben çok kırmızı demeyeyim. Al. Oh, şunları da vereyim. Bunları.